Evet, Lego. İnanılmaz. Hı, Furkan.
Aa.
Back to Future. Şu iyi işte. Benim esas istediğim bu ya.
Ne?
Geleceğe Dönüş var ya. Esasında bu.
O bunu alacağım var ya kasaba.
Ya, çocukluğumun filmi.
Bu daha iyi, bu daha iyi. Baba şu.
Efendim?
Bak nasıl çok güzel.
Countach Lamborghini.
Pac-Man, Pac-Man. Çok güzel.
Bunlar değil mi?
Aa, baba bunu 10.000. Atari.
Hı?
Atari. O baba şatoya baksana.
Görüyorum, güzel görüyorum bak.
20.000. Oh my God.
Tam Lego
Oh. Oh. Baba çok güzel şey bu. Harry Potter.
Hogwarts Icons.
Harry Potter serisi.
Şunlara baksana ya. İnanılmaz değil mi?
Aa bak anne bunu yapacağız evde. Annem süs olarak koyacak. Çiçek çiçek pardon.
Yavaş.
Bak bu da çok iyiymiş. Bu da iyiymiş. Çok güzelmiş. Bu şey ya. Bu Roblox tarzı gibi.
Buradan alıyorsun Furkan.
Ha?
Buradan alıyorsun. Şey yapıyorsun en az.
Yapıyorsun.
100 gram galiba en az alabiliyor.
Gel yapalım. Gel.
Bildiğim kadarıyla. Gel geçelim.
Gel. Sıra gelirse yaparım. Bir kendime bir şey oluşturmam lazım. Gel.
Ha, ama almayacağın şeyi elleme boşuna. Nasıl burası?
Abi yapayım. Bir dakika. Baba yapayım kendime küçük bir şey ya. Gel.
Boşver yapayım yapayım ya. Yaparsın, alacağız zaten bundan böyle bir şey.
Ben bir kere yaptım.
Oo.
Oo baba. Star Former.
Darth Vader.
Ha yapacağım ben. Dark Web.
Şu iyiymiş.
Aha baba Dark Web Killer.
Reader mı?
Baba gel bir ya.
Reader değil tabi.
Yapmıştım ben bir kere korkmuştum.
Darth Vader.
Gel bir gel gel.
Araba şunlara baksana ya. Araba.
Gel bir gel.
Dur bir dakika ya, yap sen.
Yapayım.
Tam yapacaksan. Sıkıntı yok.
Baba gel çek diyor.
Fiyatlara bak, 18.000 lira.
Baba Ninja'ya bak, yanımdakine bak.
Evet.
Oo baba gel bir gel.
İnanılmaz değil mi?
Oo Avatar.
Avatar tabii ki. Toruk, Makto ve Ruhlar Ağacı.
Çok güzel baba baksana. Bu ne?
Evet. Olabiliyor. Dur bakalım.
Baba gel ya sen beni çek gel.
Bak oradan alabiliyor.
Ey buralara bak. Çek.
Evet Furkan, ne düşünüyorsun? İnanılmaz değil mi?
Güzel ya. Baksana baba.
Evet.
Bak bu bile biraz 100 lira.
Evet.
Oy Sonic.
Sonic Reader.
Sonic Leader. Minecraft. Ana alacaksan bunu alacağım var ya çok tatlı. Minecraft baksana.
Evet.
Beyler benim dikkatimi şu çekti. Bak. Alacaksam Minecraft alacağım. Minecraft çok oynadım küçükken. Ev yaptım bir sürü. Baksana. Çok güzel bu Minecraft serisi.
Evet.
Olmuyor.
Baba gelsene artık.
Nereye geleyim babam?
Bir şey yapacağım.
Ha git tamam al sen.
Ya sen de çekeceğim sen de çek.
Ben çekiyorum.
Baba. Beyler çok çok güzel. Baksana Mickey Mouse. Mickey Mouse. Oo. Çok, çok güzel.
Fiyatlar tabii ki.
Uçuk.
Disneyland şatosuna bakar mısın?
Oh baba alacaksa böyle güzel bir şaka. Gel sen ben şey yap.
4837 parça. İnanılmaz.
Gel. Gel. Ha.
Eyfel Kulesi. Şunu da şey yapmışlar, çok güzel. Bak. Hayır, buraya buraya.
Oo. Duvar nasıl bir
Geç, geç fotoğraf çekeyim şöyle. Geç önüne geç. Geçsene.
İşte.
Oraya oraya.
Ha.
İzmir. Eyfel. Çekiyorum. Bir daha. İşte şöyle çekeyim mi? Ay böyle yapacağım da şimdi canlıdayım, öbür zaman çekerim gel.
Oo baba çok güzel ağaç. Gel gel artık gel.
Tamam hadi. Ha?
Baba bir tane kafa var.
Ha?
Kafa var bir tane.
Alabiliyorsun sonra bunu alman lazım ama. Yap hadi. Sen yap hadi.
Ben daha bunu yapamıyorum. Baba düştü.
Al düştüyse. Concord'u kaçırdık burada. Mekan güzel.